Rüyada dut görmenin birçok anlamı vardır. Rüyayı gören kişinin rüyasında gördüğü dutun rengine, tadına ve biçimine göre açıklanmaktadır. Dut görmek eğer o meyvenin mevsiminde ise hayırlı ve bol kazançlar elde edeceğine işaret eder. Kişinin rüyasında dut yediğini görmesi kişi için önündeki zaman diliminde sıkıntıya, kedere düşeceği anlamına gelmektedir. Rüyada dut görmenin bir diğer anlamı da çevrenizde olan kişilerin sizi çekemediği ve sizin statünüzde gözünün olduğudur. Dut rengine göre farklılık gösterir. Eğer dut beyaz ise beklediğiniz, istediğiniz kısmettir. Siyah dut ise ailevi hayatınızda sizi zor günler beklediğini göstermektedir. Ama şayet dut olmamış ise, yani tam olgunlaşmamışsa sizin duygusal hayatınızda sevdiğinizden ya da değer verdiğiniz birinden bir cevap beklerken ciddi olarak düş kırıklığı yaşayabilirsiniz. Rüyanızdaki dutun rengi hafifçe sarıya çalıyorsa bu rüyayı gören kişi açısından hastalığa delalet eder. Bazı rüya tabircilerinin dediklerine rüyada dediklerine göre beyaz rüyada beyaz ve olgun dut yiyen birisi eli açık birisi tarafından hayır ve menfaat görür. Rüyada siyah dut yemek ailesi içerisinde çocuğu ile ya da hanımı ile ilişkileri bozulup kavga çıkacağına işarettir. Rüyasında kırmızı dut görüp onu yediğini görmek, tasavvufi yönden açıklanmak gerekirse dini vecibelerini yerine getiren hayırlı biri olacağına, aynı zamanda da kırmızı dut görmek rüyada eğlence ve huzur anlamına gelmektedir. Rüyada kuru dut görmek iş hayatınızda bol kazançlı günlerin sizi beklediğine işaret eder. Kişi rüyasında kuru dut toplanmış bir kova yahut tepsi görürse malının daha çok artması ve bu bunları harcamadan biriktirmesine işarettir. Rüyasında kişi dutu bir başkasına veriyor ise kazandığı malından, mülkünden, parasından eşine dostuna vereceğini işaret eder.